Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle açılışı bugün balkondan manzara eşliğinde yapıyorum. Ve hemen böyle buraya geçiyoruz. Burada kelle paça kübe bumbar var arkadaşlar. Bunların hepsini yıkadım dün geceden. Hepsini sirkeli suya bıraktım. Şunları da bir daha şimdi yıkayacağım. Saat şu an 10'u geçiyor. Tost yapacağım çocuklara. Ondan sonra aslında bu biraz az gelebilir. Bugün misafirlerim var bu arada, onu söyleyeyim. Eltim onlar gelecekler. Bu biraz az gelebilir çünkü biz kendimiz için bunları almıştık. Onlar da gelince, onlar da 5 kişi, 3 çocuk, anne baba 5 kişi. Yani az olabilir. Eşim aslında git dedim, 2 tane sucuk, bir tane daha kübe al diye. Bakalım, burada 5 sucuk, bir kübe var. Böyle bir takım da kafa ve ayak var. Şimdi bunları tekrar biraz yıkayacağım ve üzerine koyacağım. Ondan sonra tekrar buradayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, tost yaptım. Tost faslı bitti. Temizledim bunu. Bıraktım. Bugün tost yapmam gerekiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki bu işin arasına kalkıp bir de tost yapmışsın. Kızlar kaç günde oruçlu, izleyenler varsa biliyorlar. Bugün onlara dedim tost yapayım. Zaten çok da bir şey yapmadım. Bir tek tost yaptım. Çay yaptım. O kadar. Ondan sonra eşim getirdi. Ben biliyordum az olacaktı çünkü. Şöyle bir tane kübe arkadaşlar yine. Yıkadım, temizledim. 2 tane de sucuk. Şimdi ben bunları da tekrardan buraya sirkeli suya bırakacağım. Onları şey yapana kadar, doldurana kadar. Bunlar da burada dursun. Tam Emral evde mi? Emral evdeyse o bana gelsin yardım etsin. Olmazsa artık belki Zikra'yı ararım. Şimdi bunlar da sirkeli suda dursun. Saat 12'ye geliyor. Şöyle dursun böyle. Eskiden hiç böyle bir şey yapmıyordum arkadaşlar. Yani böyle eskiden derken böyle bir 3-4 senesine öncesine kadar. Ama artık yapıyorum gerçekten. Böyle şey olduğunu, daha temiz olduğunu düşünüyorum. En azından biraz daha böyle rahat ediyorum. Böyle kötü, pis bakteriler falan da gidiyor en azından. Şimdi ben bunları yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra hemen paçaları, paçayı, kafayı falan ayağını üzerine bırakayım. Ondan sonra iç harcını hazırlayıp diğerlerini dolduracağım. Ondan sonra bu da burada durmuş olsun.
Mustiş tost, baba tost diyor. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Bakın bu evin böyle hani yani nasıl diyeyim? Evet anneciğim. Hani böyle kirli alıyoruz ya hayvanların kesilmiş küçücük, görüyor musunuz ne kadar küçük? Bak bu da böyle aynı, yine aynı şekilde. Bakın bu hazır aldığımız. Kocaman. Neredeyse kaldıramıyorum. Bunu eşim daha yeni getirdi. Neredeyse ikisinin ayarında. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Yani bu neredeyse şunun kadar, şunun katında. Şimdi bunlar burada beklesin. Ben bunları hazırladım. Şimdi bunun iç harcını hazırlayacağım. Onu da birlikte hazırlayalım. Kaç kere elimi yıkadım. Buraya bir havlu verseydim ya keşke Hilda. Şimdi ben anlatacağım arkadaşlar. Sivri biber doğrayacağım. Bol maydanoz, bol nane. Reyhan bırakmıyorum. Diyarbakır'da çok bırakıyorlar ama biz bırakmıyoruz. Ondan sonra biber salçası bayağı, domates salçası az, karabiber, tuz. Başka da hiçbir şey bırakmıyorum. Sadece çok az bir yağ gezdireceğim üzerinden. Pirinçler birbirini tutmasın diye. Karacadağ pirinciyle yapacağım bu defa. Çünkü diğer pirincim yok. Öyle diyeyim doğrusu. Bu kadar yani. Onları da hızlı çekimde yapacağım için dedim size bir kere söyleyeyim yani. Şimdi ben pirinci yıkayacağım arkadaşlar. Bismillah. Karacadağ'la yapacağım. Yapayım. Tamam annem yapayım. 2 tane koydum. 2 tane az olabilir. Kübelerin içine zaten bir tatlı kaşığı bırakıyorum. Sucukları da çok az dolduruyorum ama yine de sanki az olacak gibime geldi. Şöyle.
Bu arada Mustafa çok kötü telefona bağlandı. O annemlerde kaldık ya böyle 15 gün. Annem hastayken verdim eline işte. Hani bana bulaşmasın. Annemle daha şey yapabileyim, ilgileneyim. Mustafa kısar mısın anneciğim? Hadi kış. O arada Mustafa böyle telefona bağlandı yani. Salça bıraktım arkadaşlar. O ara telefon geldi, unuttum çekmeyi. İşte tek telefonun da dezavantajlarından bir tanesi. Mustafa, bilmiyorum onu söyledim mi? Hatırlamıyorum. Mustafa işte şeye çok bağlanmış. Aşırı derecede telefona. Annemin yanında kalırken böyle bağlandı yani. Hep telefonu eline verdim. Dedim sesi kesilsin. Hani bana şey olmasın diye. Çok acı olmasın, Hamza yemez yoksa. Biraz karabiber döktüm arkadaşlar. Ya böyle belli bir ölçüsü yok bunun arkadaşlar. Yıllardır yapıyorum ama öyle hiç ölçüyle falan yapmamışımdır. 5, 6, 7 tane sucuk var burada. 3 tane de şey var. Kübe var arkadaşlar. Bol nane. Şeyi söyleyecektim arkadaşlar. Bir izleyici şey yazmış. Muhtemelen izleyicimdir yani. Bilmiyorum abone mi değil mi, öyle bir şey yazmamış da. Videolarda kendinizi tanıtmıyorsunuz demişti açılışlarda. Doğru söylüyor. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ama beni tanıyanlar da var. Onlar nereden tanıyor onu bilmiyorum. Ya Emral bana ismimle hitap ettiğinde ya da Selda işte ismimi söylediğindendir. Sera Vlog. Gelinimiz yani. Ondan sonra doğru söylüyor. Evet, kesinlikle ben kendimi tanıtmıyorum. Bana nasıl hitap edeceğini bilmiyormuş. İsmim Sevim bu arada. Bayanın adını unuttum gerçi şu an. Ben de unuttum. Çok az bir tuz ilave edeceğim arkadaşlar. Çünkü sucukları bayağı bir tuzla falan ovuyoruz ya, hani limon tuzuyla falan. O yüzden suda da var zaten. İçi böyle hafif tuzsuz olsun. Kaya tuzu kullanıyorum. Şimdi birazcık maşallah Gülda bir hapşuruyor. Şöyle yapışmasın diye iç pirincimiz. Maydanoz çok mu oldu acaba?
Bundan sonra açılışlarda aslında bugün söyleyecektim ya. Nasıl unuttum ben onu? Kendimi tanıtırken de bir de diyecektim biri yazdı diye. Nasıl yine unuttum işte, alışkanlık. Bir de arkadaşlar gerçekten benim gerçekten spontane, her şey spontane gelişiyor. Hani böyle bazılarını izleyeyim, onlardan böyle esinleneyim, onları örnek alayım çok istiyorum ama zamanım yok, izleyecek zamanım yok. İnşallah zamanla olacak yani. Bence böyle daha şey daha güzel ya. Böyle kendi tarzım olsun, benim tarzım olsun. Benim tarzım da böyle, ismimi söylemeyi unutuyorum. Söylemiyorum. Maydanoz bol değil de sanki biraz iri doğradım aslında. Tamamdır. Harc, iç harcı bu arkadaşlar. Yani iç harcına sadece bunlar giriyor. Yani bumbar, sucuk, gerçekten sadece bunları seviyor. Ben saygı duyuyorum reyhan katana da. Ben yakıştırmıyorum. Tamam anneciğim. Sivri biber olmazsa olmaz, yeşil biber yani olmazsa olmazı, maydanoz olmazsa olmazı. Nane asla ve salçadır yani. Başka da bir şey yok. Böyle bir deneyin arkadaşlar. Ondan sonra yorumlarda yazarsınız. Lucy kapat o müziği, şimdi telif yiyeceğiz. Açıklık getireyim arkadaşlar. Bazen bazı videoların belli başlı yerlerinde böyle müzik vardır. Ondan sonra birden müzik bitiyor. Orada bittiği zaman bilin ki ben orada telif yiyorum. Çünkü videoları önceden gizli atıyorum. Gizli attıktan sonra orada şey diyor işte telif yediniz diye. Telif ne oluyor? Telif yani ben o videodan para kazanamıyorum. O direkt müzik sahibinin veya işte görüntüyse televizyondan görüntü sahibine gidiyor. Bazen işte böyle kesmek zorunda kalıyorum. Şu an çünkü arkada müzik geliyor ya. 10 saniye geçmemem lazım. Görüntü de 10 saniye geçmemesi lazım. O yüzden bazen 11 saniye olmuşsa bile o 1 saniye yüzünden ceza yiyebiliyoruz. Yiyebiliyorum daha doğrusu. Ben çünkü daha böyle çok çok iyi değil. Şimdi doldurmaya geçelim arkadaşlar. Emrah'ı aradım hastanede. Zikra'yı aradım. Abisi gelmiş. Dışarıya çıkacaklarmış. Ama 5 dakikalığına uğrayacağım dedi sana. Üzüldü hatta. Yani tek başıma dolduracağım. Yani yapmadığım bir şey değil aslında ama Batman'dan geldikten sonra hani Emrah geldi sağ olsun, bir kere onu gördüm. Zikra'yı görmemiştim. Hani dedim onlarla da sohbet ederiz. Hem de paçayı hak etmiş olurlar. Olmadı. Nasip. Şimdi şeyi hazırlayalım. Burada arkadaşlar siz de çok kolay Çok kolay yapmak istiyorsanız eğer, yani böyle zorlanmamak için kesinlikle bunu deneyin. Şunu yapmayacağım şu an. Zaten bu ince, bu kalın. Bunu muhtemelen içine doğrayacağım. Biraz çok etli dikilince falan şey olacak. Bismillah. Musti kapat o müziği Musti. Siz de benim gibi önceden bunları hazırlarsanız arkadaşlar, inanın hiç pişman olmayacaksınız. Çok kolay oluyor. Hatta bizim bir tane şey dayımın kızı vardı. Bunun mesela şöyle ya. Şöyle ya arkadaşlar. Şurayı komple dikiyordu. Şurası kalıyordu. Hepsini dikip hazırlıyordu bir gün öncesinden. Ben onu hiç yapmadım. Yani iki kere ip koparılsın istemiyorum yerken. Yani ben şöyle deniyorum ve doldururken de size göstereceğim o taktiği. Bismillah dedik mi? Ha annem, ha. Ha annem. Ha anneş. Çok minnak yapmayacağım çünkü nasıl olsa içine çok konuştum vallahi ben. Video çok uzun olur öyle de sıkılırsınız. Yani çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Çok küçük yapmayacağım kübelerini, zaten içine çok az koyuyorum. İçine az koyduğum için de böyle yumuşacık geliyor. Göstereceğim doldururken zaten. Şimdi ben artık konuşmuyorum ve hızlı çekimi alıyorum. Size anlattım zaten ne yapmak istediğimi, ne yapmanız gerektiğini. Bunları araya gidiyorlar ya, onları içine doğruyorum. Belki oradan inceler de çıkar. Onları da doldururum. Şöyle.
Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Burada ayırdığım böyle bunlar, bakın görüyor musunuz nasıl kalın? Bunlar aradaki farka bakar mısınız? Bu daha rengi sarı, daha beyaz. Çünkü bunlar işlem görüyor ya. Şimdi bunları ben hemen ilk başta dolduracağım. Atayım ki daha çabuk pişsin diye. Şimdi ben bunları doğradım arkadaşlar. Bunlar biraz daha sert ya, hani belki pişmeyebilir. İkisi aynı değil çünkü. Ben bunları atacağım suya. Paçalarla kaynasın. Bunları da hemen dolduracağım şeylerden, bumbarlardan, sucuklardan önce dolduracağım ki bunlar da daha iyi pişsin diye. Tenceremi değiştireceğim ama %99. Şimdi bunları yıkıyorum, tencereye atıyorum. Şimdi ben bunları atacağım. Bismillah. Şöyle şuraya alayım. Çünkü buranın ışığı güzel arkadaşlar. Diğer defa şurada yapmıştım. Kapı önünde. Sanki biraz karanlıktı. Şimdi arkadaşlar ben oturdum. Kim geldi?
Abla gitti.
Ben oturdum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Yani bir tatlı kaşığı aslında. Şu kadarcık bir pirinç koyuyorum yani. Şu kadar azıcık bir pirinç. Şöyle hepsini buraya pay edeceğim arkadaşlar. Daha önceden paça işte videosu izlemişseniz benim diğer videolarımda. Orada da böyleydi. Ve büyük iğne arkadaşlar. En kolay olanı bu. Yani şu gözüküyor mudur oradan bilmiyorum. Şu kadar boyu. Yani böyle büyük bir iğne kullanmanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Ve kesinlikle bu yöntem. Hepsini nazara geldik. Şu ben burada acele edeceğim birazcık. Şu kalınları atmak için hemen. Diğerleri sıkıntı değil zaten. Onlar pişer akşama kadar. Şöyle onu birazcık daha ekleyeyim. Şöyle hepsini böyle pay edeceğim arkadaşlar. Şuraya bırakacağım. Ondan sonra tek tek hepsini dikeceğim. Hızlı çekim alacağım burada. Sucuklarda tekrar şey yaparız. Görüşürüz.
Emrah kalk namaz kıl.
Kızım çok haklı.
Tamam Emre abla.
Tamam Nisa.
Tamam. O gidecek ya, ben buradayım.
Nisa misafirdir ha.
Seni aradım, sen hastanedesin. Zikra'yı aradım. Zikra abisi gelmiş o yeni evde
O gün beni aramıştı. Ama yani aramıştı değil, aradı.
Hı.
Telefon elimde.
Hı.
Öyle bazen bizde de var böyle bir iki tane böyle. Telefon çalmıyor ha.
Nasıl? Nasıl yani?
Telefon çalıyor.
Ha, aradım demek için.
Aramadı demek için.
Bir tanesi.
Yemin ederim telefon elimde var. Telefonu açacağım, telefon kesildi. Vallahi ben dedi sen gebersen açmadım. Yani aramadım.
Coğrafyasında alacağım.
Telefon çalmadı bile.
Ben onu sordum, dedim sen Emrah'la böyle yapıyor musun? Dedi ben diyorum siz yoğunsunuz, nasıl olsa uygun olursanız bana dönersiniz.
Salaktır yani, insan telefonu çalıyor. Çalmadı çal. Böyle bir saniye ne saniye?
Dedi yarın sabah gidiyorlar. Dedi ama sana 5 dakika uğrayabilirim dedi, dışarıya çıkacağız birazdan.
Bugün için.
He birazdan. Yani bana uğrayacak, hele bakayım.
Uğramaz. Hiç uğramaz.
Emrah çabuk namaz kıl. Vallahi canım yemek geç olur yoksa. Emrah o Karaca pirinci nasıldı?
Başta yaptın onu.
He.
E sanki güzel değil.
Bir kere yaptın mı sanki güzel.
Sütlü köpüklü içen.
Sanki güzel değil ama yine iyidir yani.
He yani fiyatı da iyi değil.
E tabii canım. Ben bunu o kadar pahalıya aldım, bu onun gibi değil. Bak, Yo ondan önce aldım.
Bu mu?
O kadar pahalıya aldım halde bak bunu dolmaya koyuyorum.
Şimdi bu kibeler onlar tektir.
Nasıl? Yo içinde var.
Yo, yo, artık burada hepsi sucuk mu?
He bu hepsi çoktu.
Anne sütlü köpüklü içiyorsun.
Hayır tabii ki de.
Abla sen.
Bana ikisi bir arada varsa yap.
Abla bir. Abla
Namazlık yerde mi?
He, Güldan'ın odasındaki yerde.
Evet Emre abla benim odamda yerde.
Efendim şey yok. Ben o şey benim çantayı
Sen git. Bak Emrah bu televizyonun altında Ümit Eyüp aç.
Anne benim şeyimin orada var var.
Mis Güldan'ın orada.
Kolluk ayaklık her şey var.
Güldan
Başta var. Takımdır benimki.
Emrah nasıl yok? Peki o nasıl namaz kılıyor?
Ya o ben onu ben istemiyorum. Ben yazmayı aldım. Bir şey olmaz.
E al canım al.
Yazma koltuğun üstünde.
Onu bilmiyorum anlatayım.
Granül benimki bir çay kaşığından fazla olsun.
Seninkine iki tane koydum.
Şimdi biz ara verdik. Onların bir kısmı bitti. Şöyle kübelerin hepsi bitti. Emrah ısrar etti illa şimdi kahve içelim diyor. Namaz kıldı. Ben de gittim namaz kıldım. En azından Allah razı olsun inşallah. Şimdi biz mola, ondan sonra tekrar görüşeceğiz.
Sucuklar bitti arkadaşlar. Sağ olsun Emrah yetişti. Biraz da Zikra geldi. Onunla sohbet ettik. Şimdi ben bunları tuzlayayım. Nisa aç anneciğim hocam mekanı.
Açtım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu kalınları bıçakla sıyırmışım ama yine de böyle yapayım.
Sıcak su. Havasız. Artık koku tutmuyor.
Yo yo Emrah balkonda içiyor.
Vay.
O kadar ki ters yapıp yıkadığım için hiç çıkmadı bile. Nisa anneciğim orayı boşalt, ben bunları bir arındırayım.
Bak burada küllük var.
Tabii tabii. Hayır vallahi Senden başka hiç kimse sigara içmiyor.
Senden kalmadı.
Şimdi ben bunları yıkayacağım arkadaşlar. Suyla yıkayacağım. Ondan sonra bir daha tuzlayacağım. Atınca tekrar geleceğim. Şimdi arkadaşlar ben su aldım. Tencere bayağı büyük. Yani sizde belki çok fark edilmiyor. Mesela şöyle anlatayım size. Şu 10 litre arkadaşlar. Bu 20 litre. Belki daha iyi anlarsınız.
Şimdi doğradığım tüm parçaları da böyle atayım içine. Bu defa az salçalı yaptım. Çünkü onlar böyle çok salçalı sevmiyorlar. Bana çok soluk geliyor rengi ama yapacak bir şey yok.
Ay bu çarşaf
Kaynasın. Sarımsak ayıklayacağım. Böyle onları da atacağım şimdi. Bu Emrah olsun tamam. Nisa hemen açıktır değil mi? Al bunu götür.
Kime?
Karışık dolduracağım herkese. Şey, heh. Böyle anneciğim götür, ben yine ekleme yapacağım zaten üstüne, tamam mı?
Sen kafanı eklemiyor musun?
Heh.
Bilmiyorum ya.
Elif ne yer? Elif sana sucuk mu canım?
Karışık bana.
Kübe. Vay Elif kısmetlidir valla. Şey bırakmıyorum tamam mı, tırnak falan?
Yok.
Heh.
O neyse artık bırak.
Onun yerine sucuk.
Aa yok.
Elif kaşıkları içeri koysana.
Neyse. Elif al, al kızım sen bunu götür önüne.
Bu haber vermiyor kardeşim.
Şimdi çay saati arkadaşlar. Bunu da dün yapmıştım. Hazır etmiştim.
Şöyle. Bu kimin? Bu kim? Bu senin. Bu senin, bu benim, bu Selami'nin. Değil mi? Cafer içiyor. Bu Benim, senin.
Benim. Bu Selami.
Tam o Selami'nin. Hadi şimdi bizlere afiyet olsun. Bulaşıkları da yıkadık böyle arkadaşlar. Ve mutfaktayım arkadaşlar. Mutfak çiçek. Gördüğünüz gibi. Tabii saatimiz 1.30. Ses gitti. Malum bayağı geç oldu. Dedim kapanışı yapayım. Daha kapanışı yapmamıştım. Makinem de bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi birazdan edit yapacağım. Yarın sabah hayırlısıyla cumartesi günü inşallah izleyeceksiniz. Bugün günün özeti arkadaşlar güzeldi. Güzel bir yemekti. Yemek çok güzel olmuştu. Gerçekten çok lezzetliydi. Eltim çocukları, kaynım gelmişti. Hem yorucuydu hem eğlenceliydi. Güzel bir yemek yedik hep birlikte ailecek. Bu arada canı çekenler, böyle canı isteyenler lütfen haklarını helal etsinler bana. Sizinle paylaşmak istedim bu güzel günü de. Öyle arkadaşlarım. Şimdi kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bakıyorum video 2000 izlenmiş veya en düşük diyelim 700 izlenmiş ama beğeni 30. Gerçekten mesela ben şu an 1.30 ya saat gece 1.30. Ben bu saatten sonra şimdi oturacağım ve edit yapacağım. Ortalama 1,5 saatimi alacak. Videoyu kaydedene kadar, tekrardan yükleyene kadar ki sabahleyin hazır olsun. Yani bunlar için, bunların hatırına lütfen videomu beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma ücretsiz abone değilseniz abone olmayı unutmayın derim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.